Oryantal Asena ile işletmeci Hasan Dere'nin yıllar süren birlikteliği resmi olarak sona erdi. Ünlü çiftin 8 yıllık evliliği dostane bir şekilde boşanmayla noktalandı. Asena, ayrılığı doğrularken özel hayatlarına dair fazla detaya girmemeyi tercih etti ve farklı sebepler aranmaması gerektiğini belirtti. Çiftin evlilik süreci 3 yıllık bir birlikteliğin ardından Almanya'da yeni bir hayat kurmalarıyla başlamıştı. Ancak geçen sürede ortaya çıkan fikir ayrılıkları ve beklentiler evliliğin bitişine giden yolu hazırladı.
Ayrılığın perde arkasına dair çarpıcı açıklamalar ise ekranlardan geldi. Sunucu Ece Erken, Asena ile yaptığı konuşmayı izleyicilerle paylaştı. İddialara göre Asena, yıllardır sahnelere dönmeyi hayal ediyor ancak eşinin ailesi bu isteğe sıcak bakmıyordu. Asena daha önce verdiği bir röportajda sahneleri çok özlediğini vurgulamış, sektöre yeniden adım atmak istediğini dile getirmişti.
Boşanma sonrası objektiflere yansıyan Asena, Nişantaşı'nda lüks otomobiliyle dikkat çekti. 40 milyon lira değerindeki Bentley marka aracın ruhsatının kendi üzerine kayıtlı olduğunu özellikle belirten ünlü isim, "Plakada onun baş harfleri var ama araç bana ait. Ruhsatı gösterebilirim" diyerek iddialara yanıt verdi. Mizahi bir dille "vatana millete hayırlı olsun" sözleriyle boşanmayı yorumlayan Asena, aynı zamanda yeniden sahnelere çıkacağının da müjdesini verdi.
BülentErsoy ile birlikte yapacağı sahne programını heyecanla beklediğini açıklayan Asena, evlilik süresince sahneye dönme konusunda baskı yaşayıp yaşamadığı sorusuna dikkat çekici bir yanıt verdi. "Ben evlilikse gerçekten evlilik olsun isterim. Bir şeye odaklanayım, tam anlamıyla vereyim kendimi. Şimdi ise dans zamanı" ifadelerini kullandı.
Mal paylaşımı konusunda ise Asena, herhangi bir anlaşmazlık yaşanmadığını belirterek dostane tavrını sürdürdü. "Bizim mal mülkle işimiz olmaz, birbirimiz için en iyisini isteriz. Ayrılığa el ele gittik, el ele çıktık. İki medeni insan olarak yolumuzu ayırdık ama dostluğumuz baki" diyerek süreci özetledi.
Gözlerden uzak yaşamayı tercih eden Asena'nın bu kez yeniden ışıkların altına dönmeye hazırlanması sanat dünyasında büyük bir merak uyandırdı. Uzun bir aranın ardından sahnelere çıkacak olan ünlü oryantal, geçmişte olduğu gibi yine çok konuşulacağa benziyor.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.